Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Sims 4 Fitness Stuff'ın fragmanının incelemesini yapacağız. Açıkçası şu an yeni bir stuff paketin çıkması beni hiç de şaşırtmadı. Zaten durup durup stuff pack çıkıyor. Yorum yapamayacağım yani. Dolayısıyla şu an bir eşya paketi duyuruldu. Aslında dün bir tane şeydi. Bir tane sim duvara tırmanıyordu. Hani böyle duvara tırmanma şeyi var ya, aleti var ya, alet değil. Hani neyse onu anladınız. Hani onunla ilgili küçük bir fragman yayınlanmıştı. Şu anda o fragmanın uzun hali yayınlandı. İsterseniz direkten başlayalım. Şu an bir tane karşımda bir sim var ve bu saç yeni gelmiş. Güzel, kötü değil. Yani yorum yapamayacağım. Oo. Böyle bir evet, tırmanma duvarı gelmiş ki bu duvar hareket ediyor. Bu güzel olmuş. Beğendim. Şu an şu arkadaki eşyalara da bakmak istiyorum tabii ki. Burada yeni dekoratif şeyler, kitaplık, zart zurt şeyler var. Şurada da yeni bir tane koltuğun gelmesi dikkatimi çekti. Şurada da bir havlu detayı var. Güzel. Şurada yeni bir koşu bandının geldiğini görüyoruz. Burada yeni bir kum torbası. Evet, şu an eşyaları çok daha detaylı bir şekilde görüyorum ki eşyalar çok modern ve kullanışlı gözüküyor. Özellikle şuradaki cama bayıldım ve buradaki eşya, yani spor aleti gerçekten mükemmel gözüküyor. Hafiften Spa Day ile gelen şeye benziyor ama sanırım ikisi de hani çok modern olduğu için birbirine benzettim. Aslında çok da benzemiyorlar şu an düşündüğümde. Yani burada ışıklar falan gayet güzel gözüküyor. Buradaki kitaplık garip ve güzel. Burada bir tırmanma duvarı görüyorum. Oo. Evet, düştü ve şu an benim dikkatimi çeken şey tırmanma duvarının böyle şey olmasıydı. Hani dönen bir şekilde olmasıydı. Bu gerçekten şu an benim dikkatimi çekti ve artı puan kazandı benden. Hani şunu şöyle koşu bandı gibi dönmesi gayet güzel bir detay olmuş. Şurada yeni bir sandalye görüyorum. Çiçekler falan var. Burada yeni bir ışık var. Kıyafetler falan gayet hoş duruyor. Evet, şimdi şöyle baktığım zaman hiç de benim beklemediğim bir şeyle karşılaştım şu an. Açıkçası ben yeni koltuk, sandalye tarzı şeyler beklemiyordum ama şu an o tür eşyaların geldiğini gördüm ve şu an beni mutlu etti. Bir de beğeneyim şuradan. Evet, <laughs> koltukları gördükten sonra beğendim. Hani çünkü ben mesela eşya paketlerinin sadece belli bir kesime odaklanmasını sevmiyorum. Hani bakın mesela şu an spor aletlerinin gündemde olduğu bir eşya paketi olmasına rağmen yeni koltuklar ve yeni sandalyeler de gelmiş. Hani kitaplık falan da gelmiş. Yeni kapı, pencere, ışık, çiçek her şey gelmiş ve bu beni mutlu etti. Orta sehpa falan gayet modern.
Oo, tamam. Şu an artı puanı benden gitgide alıyor. Görüldüğü üzere şu an şey var. Yeni bir banyo da var. Ve şu an bu beni gerçekten çok daha mutlu etti. Sanırım şu ana kadar çıkmış olan en fazla içeriğe sahip eşya paketi olacak diye düşünüyorum. Çünkü hem koltuk, sandalye, masa, orta sehpa, bir de böyle banyo takımı gelince şu an benden kesinlikle iyi puan alacak. Gayet beğendim ama sanırım yeni bir tane ayna yok. O bir sıkıntı olmuş. Ama dediğim gibi ben eşya paketlerinin bir tane şeye, nasıl desem, bir tane odaya odaklanmasını sevmiyorum. Hani mesela Cool Kitchen Stuff'ta neydi? Sadece mutfakla ilgili eşyalar geldi. Ama şu an bu Fitness Stuff'ın hem spor aletleri, hem salon takımı, hem yemek takımı, hem de banyo takımı getirmesi şu an gerçekten beni mutlu etti. Evet, şuradan şeylere bakıyorum. Bir eşyalara da bakacağım. Birazcık daha farklı bir sahneye gitmek istedim. Burada yeni bir koşu bandını görüyorum. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Sanırım bu duvar süsü, dekoratif bir panel gibi bir şey olabilir. Şu an gayet güzel duruyor. Bir tanesi de zaten burada spor yapıyor. Dur, şurada yeni bir şeyler var mı diye bakayım. Evet, bunlar sanırım evet duvar süsü oldu. Şu an gayet belli oldu. Ve sanırım burası bir spor merkezi olabilir. Öyle bir şey aldım. Çünkü bakın mesela hani burada şey var. Bilgisayarlar falan var. Sanırım yeni spor merkezleri eklenecek. Evet, spor merkezi olduğu şu an gayet açık ortada. Burada yeni gelen spor aletlerini görebiliyoruz. Ve özellikle şuradaki tırmanma duvarı benim yani birazcık hoşuma gitti. Neden? Çünkü hani koşu bandı gibi böyle süre gelen bir döngü içerisinde olması nedense benim çok hoşuma gitti. Yani simlerimiz direkten hani sabit bir şey olup da onun en tepesine çıkıp geri inmiyorlar da burada kendilerini de geliştirebilirler çok hızlı bir şekilde. Gayet hoş. İğrenç bir cümle kurdum ama neyse. Buradan sanırım ayarlamalarını yapıyoruz koşu bandını. Bu sanırım bayağı şey olan, en zor seviye olan. Burada alevler falan çıkıyor ve görüldüğü üzere eğimli. Dik değil. Zıt eğimli. Ve ateşli falan. Evet, gayet güzel. Ve yeni gelen eşyalara, kıyafetlere bakmadım nedense. Şuradaki kıyafetler falan hoş yani, kötü değil. Nedense ben beğendim bunu. Neden beğendim? Ben videoya başlarken çok ön yargılı davranmışım. Aslında belki ses tonumdan ve konuşmamdan fark etmişsinizdir. Gayet ön yargılıydım. Hani böyle hatta konuşmamda da şey demiştim. Yine bir eşya paketi. Şaşırmadık mı? Hayır. Ay, şaşırdık mı? Hayır gibi kelimeler kullanmıştım. Yani orada heyecanlı olmadığımı falan dile getirmiştim. Belki oradan sinyali almışsınızdır ama şu an heyecanlandım. Bu beni mutlu etti.
Güzel. Eşyalar falan da gayet güzel gözüküyor. Ama saçı beğenmedim. Vallahi beğenmedim. Tırmanma duvarı gayet hoş. Hani fit bir style'a bürünün. Hani fit bir stile bürünün. Kendi boşluğunuzu tasarlayın. Bakın mesela burada gerçekten yeni eşyaların gelmesi çok hoş ve şu duşa bayıldım. Ne zamanmış? Bunun çıkış tarihi yazmıyor. Evet, 20 Haziran'da bunun çıkış tarihi. Harika. Yaşasın. Evet. Gayet hoş. Açıkçası ben şu an bunu beğendim. Hemen şuradan yorumlara bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Hani hala burada bazıları hala neden pets yok gibi sorular var. Ondan sonra but it's too simple. Çok basit diye şey söyleyenler var. Artık bunu söylemekten nefret ettim ama Seasons gelsin diyen hala var. Yani ben de bunu şey mesela şu an buna harcayacağın emeği gidip de mesela Pets'e daha güzel eşyalar getirerek bu yani burada harcayacağın emeği gidip oradaki eklenti paketini harcayabilirsin yani mesela şu an bunun bana bir gereği yok. Anlatabiliyor muyum? Yani gerek yok. Mesela ama ben size şuradan hemen bir şey göstermek. This, evet, Sims 3 Store Climbing Wall. Nerede o? Heh. Ya bakın mesela daha önceden Store'da, Sims 3 Store'da olan bir eşyayı şu an Sims 4'e uyarlayarak eşya paketi olarak getirdiler. Yani bu birazcık sinirimi bozmuyor değil. Hani gerçekten sinirimi bozuyor. Ama diyecek bir şey de bulamıyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an her ne kadar sitem etsem de eşya paketini beğendim. Özellikle de gerçekten yani şuradaki banyo takımı efsane olmuş. Buradaki koltuk takımları falan, hani buradaki koltuklar falan gayet güzel. Yani belki alabilirim. Ama söz veremeyeceğim. Belki alabilirim. 10 euro buna vermeye değmez. 10 euro yani 40 lira. Vermeye değmez ama bilemiyorum. Duygularımla hareket edeceğim. Siz beğendiniz mi bu eşya paketini? Lütfen yorumlarda da yazın. Hani böyle artık EA'in sonsuza kadar eşya paketi çıkarmasına ne diyorsunuz mesela? Nasıl bir yorumunuz var? Lütfen aşağıda yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. O zaman ne diyelim? Yine başka bir fragman incelemesi <laughs> yaptık sizlerle beraber. O zaman başka bir Sims videosunda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.